Bakın güzel bir kamp önerisinde bulunacağım. Assos Oteller Bölgesi görüyorsunuz. Assos'a kadar, Ayvacık'tan Assos'a kadar geldiniz sapağa. Girmiyorsunuz. Assos Gülpınar tarafına girmiyorsunuz. Hemen solda bu benzinliği görüyorsunuz. Şimdi sağ tarafta. Benzinlikten uzaklaştık. Evet. Tekrar konumlandık. Akaryakıt istasyonundan aşağıya doğru devam edip sizi en kolay yoldan götüreceğim. Bakın ta karşıda tabelalar var. Bunlar değil. İleride. Ama bakın bu ilk gördüğünüz Troas Motel yazan tabeladan girdiğinizde hemen buradan girdiğinizde yine bir kavşağa geliyorsunuz. Bu kavşakta da sağa sola değil, direkt karşıya geçiyorsunuz. Karşıya geçtikten sonra zaten gideceğimiz kampı gördük. Sevgili Metin'in işletmesini yaptığı motorcuların uğrak mekanıdır. Şimdi motosiklet kullanan arkadaşların dostları görebiliriz. Gerçi hafta içi kendisinin güzel bungalovları, çadır alanları, iskelesini de yerleştirmiş. Güzel. İşte burada bir karavan görüyorsunuz. İskelesini görüyorsunuz. Çok güzel bir yaşam alanı. Evet. Karavancılar var içeride. Harika bir yer.